Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine o muhteşem boncuk oyasından bir tane daha seçtim. Çok kolay, çok harika bir model. Beğeneceğinize eminim. Şimdi alt zeminini hemen anlatayım. Önce yazmanın kenarını kıvırdım. Ben biraz ince kıvırıyorum arkadaşlar. Sonra üzerine düz boş zürafa gittim. Şöyle gördüğünüz gibi hiçbir şeysiz boş. Sonra da hemen şimdi başlıyorum yapımına. Şimdi bir tane boncuk takıyorum. Kanalıma abone değilseniz tekrar edeyim. Abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ücretsizdir. Yalnızca benim yaptığım modellerden haberiniz olacak. İlk önce sizin haberiniz olacak. Aramalara girmeden önce görmüş olacaksınız. Harika bir model. Şimdi gidiyorum şu şekil tek. Sonra boncuk takıyorum iğneye. Kesme boncuk bu arkadaşlar. Çok kolay, eli çabuk olan için iki günde yapılabilir bir model. Ve çok güzel, gösterişli. Şimdi tutuyorum ve şöyle bağlıyorum. Tekrar tek zürafanın üzerine ip atarak geçiyorum. Dediğim gibi çok kolay, çok güzel, çok zarif, sıralı. Basit dediğim gibi geriye bağlıyorum. Sonra ileriye boş bir zürafaya bağlıyorum tekrar. Üzerinde ip yukarıda kalacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Dediğim gibi çok güzel, çok basit ve hızlı şekilde oluyor. Bir tane daha göstereyim. İsterseniz altını üç ya da dört sıra gidebilirsiniz. Daha yüksek oluyor. Bu şekilde daha hoş göründü. Ben bu şekilde yaptım. Herkesin zevki farklı. Geriye bağlıyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra ileriye dönüş. Bu şekilde herkesin yapabileceği bir model. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.